Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, 6. ünitemizin 3. dersinin etkinliklerini yapmak üzere buluşuyoruz. Hepinize hayırlı dersler diliyorum. Da' daireten havlel harfil müşebbehi bil fi'l. Fiile benzeyenin etrafına bir daire koy. Ve hattan tahta ismihi, isminin altına bir çizgi, ve hattayni tahta haberihi, haberin altına iki çizgi koy. Yine şablonumuzu çizelim aklımızda iyice yerleşmesi için sevgili gençler. Şunlar fiile benzeyenler. İnne enneke enne lakine leyte lealle. Mansup bir isim alacak. Merfu bir haber alacak. Şablonumuz bu arkadaşlar. Kâle Allahu Teala leallallâhe yuhdithu. Lealle, evet, fiile benzeyen inne ve benzerlerinden Allah'a mansup bir isim olarak leallenin ismi yuhdithu ba'de zâlike, bundan sonra ihdas eder, yaratır, emran, bir iş. Burada tabi fiil cümle olarak gelmiş. Leallenin haberi fiil cümlesi olarak gelmiş. Kâle Allahu Teala inna enzernâkum. İnna, inne arkadaşlar. Burada isim fiile benzeyen inne, inna ise muttasıl zamir olarak bitişmiş. Enzernâkum haber fiil olarak gelmiş. Azaben gariben, yakın bir azapla sizi uyardık. Yevme yanzurul mer'u, o gün kişi bakar, ma kaddemet yedahu, önde gönderdiklerine, elleriyle yaptıklarına bir bakar. Ve yekulul kafiru, kafir de der ki ya leyteni, keşke ben olsaydım, kuntu turaben, keşke toprak olsaydım. Leyte fiile benzeyen innenne kenne lakine leyte lealle. Buradaki ye in leytenin ismi kuntu turabende cümle halinde haberi. Leytenin haberi. Kâle Allahu Teala azze ve celle kâle innekum mâkithûn. İnne fiile benzeyen inne enne keenne lakine leyte lealle kum muttasıl isim, innenin ismi, makithun haberi arkadaşlar. Makithun merfu'un bil vavi, tabi merfu bir isim olacak. Cem müzekker olduğu için vav ile merfudur. İnnenin haberidir. Lekad ci'nakum bil hakki. Ca'e bih, getirdik. Hakka, hakkı getirdik size. Velakinne, fakat Fakat lakinne ektherakum lakinnenin ismi mansup bir isim. Lil hakkı sizin ektherakum çoğunuz lil hakkı kârihun merfu'un bil vavi cem müzekkeri salim vav ile merfu lakinnenin haber. Fakat sizin çoğunuz bundan tiksindiniz. Em ebramu emran yoksa bir iş mi çeviriyorlar? Em ebramu ebrama ebrama ebramu emran bir iş mi çeviriyorlar? Fe inna halbuki biz mubrimun biz onların işini çevirenleriz. Halbuki onların yaptığı işleri boşa çıkaranlarız. Fe inna burada inne şeye fiile benzeyen inne enne keenne lakine na inna muttasıl zamir mubrimun da haberi. Na buradaki elif ismi. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Dinleme metnine geçtik yine. İmle el faraga bil kelimetil münasibeti litukevvine cümleten muabbireten anis sureti. Resmi ifade edecek cümleler oluşturun diyor. Resme baktık. Ne var burada arkadaşlar? Bir buket çiçekleri toplamış birbirine kenetlemişler. Lefifun, lefifetun. İnnel vurude, tabi innenin ismi mansup geldi. Biz de ne yapacağız? Merfu bir haber getireceğiz. Lefifetun. Lefifetun. İnnel vurude çiçekler lefifetun demettir. Demet olmuştur. En-nemir, en-nemiru kaviyyun. Leopar, kaplan. En-nemiru kaviyyun güçlüdür. Tamam o güçlüyse. Lakinner racule fakat lakinnenin ismi mansup olarak geldi. Adam nedir? Merfu bir haber getireceğiz. Şuca'un. Değil mi? Şuca'un. Fakat adam da cesurdur. Şimdi neydi arkadaşlar? Lakinne ne için kullanılıyordu? Lakinne tufidu ma'nel istidraki. İstidrak manası için kullanılır. O da neydi? Düzeltme. Düzeltme. Yani aslan kuvvetlidir. Kaplan kuvvetlidir. Lakinne racule şuca'un. Fakat adam da cesur yani. Böyle bir düzeltme var. Mutlak olarak aslanın hakimiyetini kısıtlamış oluyoruz. Onun gibi daha kuvvetli ve adam aslanın, kaplanın ağzına giriyor zırhıyla, okuyla, gürzüyle vesaire. Evet.
Lealle yenkati'u fiil cümlesi olarak gelmiş haberi. Biz buraya ne yapacağız? Mansup bir isim getireceğiz değil mi? Şimdi bekliyor adam. Dışarıda ne yağıyor? Muhtemelen yağmur yağıyor değil mi? İnkata'a yenkati'u keser. Kesmesini umduğumuz ne olabilir? El mataru. El matara. Mataru değil matara. El matara. Umulur ki yağmur yenkati'u keser. Babasının cücüğü he mi? Keenne sanki benziyor. Yuşbihu o ebahu babasına benziyor. Ebahu babasına benziyor. Velet. Keennel vele harekesi ne? Velede. Evet güzel. Velede. Keennel velede yuşbihu ebahu. İmle el feraga bi kelimetin münasibetin mimma beynel kavseyni. Parantez içindekilerini uygun bir şekilde boşluğa yerleştir diyor. Lakinne leyte mumteliun efdalu. Efdalu veya efdale. Şimdi bize cümleyi vermiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Lealle bunun ismi mansup burada. Tamam. Merfu bir haber getireceğiz. İnnel bahra innenin ismi mansup bir haber getireceğiz. Er-rihletu cemiletun yolculuk güzeldir. Et-tekalifu fe galiyetun masraflar pahalıdır. Fakat burada bir düzeltme getireceğiz. Hemen buraya lakinnenin geleceğini görelim arkadaşlar. Buraya hiç düşünmeden değil mi? Bir durum var. Er-rihletu cemiletun yolculuk güzeldir. Fakat masrafı pahalıdır. Lakinne tekalife galiyetun. Evet. Eşşâbu ya'udu yevmen. Buraya da olması mümkün olmayan bir temenni leyte yakışır. Leyte şebabe. Keşke gençlik ya'udu dönse yevmen bugün geri dönse. Döner mi? Dönmez. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bu gitti, bu gitti. Mümteli'un eftalu. İnnel bahra bil kunuzi. Hazinelerle o zaman mümteli'un. Buraya inneye merfu bir haber getireceğiz. Mümteli'un. Doludur. İnnel bahra mumteli'un bil kunuzi. Hazinelerle doludur. Leallel müstakbele. Umulur ki gelecek efdalu merfu bir haber olarak geldi. Efdalu. Daha faziletli, daha faydalı, daha erdemlidir.
Evet. Da kelimeten münasiben min indik. Sana göre uygun kelimeyi koy. Fil feragati latiyeti aşağıdaki boşluklara. Lealle gelmiş. Haberi merfu koyduk. İnne müctehidetun haberini merfu koyduk. Lakinne azimetun haberini merfu koyduk. Lealle gelmiş. Haberini yetehakkaku fiil cümlesi olarak gelmiş. Leyte garibun merfu olarak haberini koyduk. Bizden ne istiyor gençler? Bizden bu fiile benzeyen isimlere inne, enne, kenne, lakine, leyte, lealle bunlara mansup bir haber getireceğiz. Getirelim. Gelen kim olsun? Bir misafirin geleceğini bekleyelim. Lealle dayfe, lealle dayfe, lealle dayfe ve mansup yapacağız. Umulur ki misafir geliyor. Peki. İnne müctehidetun, müchidetun yok, müchidetun. Müchidetun yorucu bir şey. Takatı kesilmiş. O zaman inne riyadate spor olsun. İnne riyadate spor takat gücü götürücü bir şey, yorucu bir şeydir. Ama bunun sonucunda da bir şey olması lazım. Lakinne fakat faidetuhu ya da faidetu ha lakinne nafi'atun öyle de diyebiliriz. Nafi'atun, nafi'at ya da nafi'atuha, nafi'atuha azimetun fakat faydası büyüktür. Lealle el hakku, leallel hakku yetehakkaku, hak gerçekleşecek. Leytel hedefu, buraya siz istediğiniz gibi uygun bir mansup bir isim getirebilirsiniz arkadaşlar. Benim aklıma geldi, hemen söyledim. Leytel hedefe garibun, keşke hedef varılacak menzil yakın olsa, hayattan bıkmış tükenmiş birinin kuracağı cümle. Evet. Burayı da siz tamamlayın diyor. 15. etkinliği arkadaşlar. 15. İhtar kelimeten münasebeten min indik size göre litukmilel cümlete thumma indikha. Yine bakın lealle, inne, lealli, leyteni mansup, mansup. Evet. İsimlerini vermiş. Bizden haber istiyor. Merfu bir haber getireceğiz. Leallel Kur'ane, umulur ki Kur'an ne olsun?
Mefhumun, anlaşılmış olsun. Değil mi? Anlaşılmış olsun. Keşke Kur'an anlaşılmış olsaydı. Umulur ki Kur'an anlaşılmıştır. İnne Türkiye tenhadu. Tenhadu. Türkiye uyandırıyor, kalkındırıyor, kalkınıyor. Lakinne müşkiletuha onun problemleri kethiratun çoktur. Evet, Türkiye kalkınıyor ama problemleri de çoktur. Güzel bir cümle oldu. Sağından, solundan, önünden, arkasından, altından, üstünden dürtenler, dürtüştürenler, ayağından çekenler maalesef çok. Lealli umulur ki ben, lealli nacihun, umulur ki ben başarılı olurum. Leyteni, keşke ben, ihtiyarların kuracağı bir cümle olsun. Şebabun, keşke ben genç olsaydım. Evet, böylece etkinliğimiz ve 6. Ünitemizin 3. dersinin etkinliği de tamamlanmış oldu. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum sevgili gençler.